Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. on üçüncü Cuma korku filminin Jason karakteri makyajıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bu tarz makyajlar ve kanal içeriklerimden haberdar olmak için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Hadi makyaj uygulamasına geçelim. Evet, öncelikle makyaja başlarken taslak aşamasıyla başlıyorum. Bir kalem yardımıyla çizmeye başladım. Jason karakterinin biliyorsunuz korku filminde yüzünde bir maske var. Bu maskeyi aslında ben biraz farklılaştırmak istedim. Kırık bir maske görünümü oluşturmak için böyle farklı bir görünüm yaratmak istiyorum açıkçası. O yüzden burada böyle bir kırılmış efekti yaratacağım. Bunun için tabii ince uçlu bir kalem yardımıyla taslağımı oluşturmaya başladım. Beyaz bir yüz boyası kullanacağım. Yüzümün bu kısmını beyaza boyuyorum. Diğer tabii gözüm açıkta kalacak. Maske olan kısmı beyaz renge boyuyorum. Bu arada arkadaşlar burnumda hızma var. E, halka şeklinde görünüyor buradan da zaten. O tabii boyamama engel olduğu için ben bu kısımda onu çıkartmıştım. Bir bölümde hızmalı, bir bölümde hızmasız demeyin diye onu da eklemek istedim. Biraz daha ince bir fırça seçimi yaparak kenarlara, yani beyazı boyayamadığım kısımları, boşlukları bu şekilde ince fırça yardımıyla dolduracağım. Mehron markasının Paradise yüz boyası var elimde. En sevdiğim markalardan bir tanesi. Siyah rengini kullanacağım. Gözümün iç kısmını yine ince fırça kullanarak yuvarlak oluşturuyorum. Bu iç kısmın komple siyah olması gerekiyor. O yüzden bu kısmı böyle siyah renge boyuyorum. Burada da arkadaşlar maskeyi tutan kısmı daha belirgin olması için tabii siyah renge boyuyorum.
Evet, fırça değiştirerek devam edeceğim. Bu şekilde sünger uçlu fırçalar var. Genellikle far paletlerinin içerisinden de çıkıyorlar. Far uygulamamızı sağlayan sünger aplikatörlü fırçalar burada çok işimize yarayacak. Neden? Yuvarlaklar oluşturacağız. Bu fırçada bu yuvarlakları oluşturmada çok çok rahatlık sağlayacak bize. Ve geldik yine Mehron markasının yağ bazlı yüz boyasını kullanacağım. Kırmızı rengine. İnce bir eyeliner fırçası yardımıyla burada maskede de gördüğünüz gibi kırmızı çizgilerini de oluşturuyorum. Ve tabii bir tık kalın fırçayla da iç kısmını biraz daha boyuyorum. Ve geldik diğer tarafa. Diğer tarafında kırmızı şeklini oluşturuyorum. Maskede de gördüğünüz gibi alın kısmında V şeklinde bir çizgimiz var. Ben tabii kırılmış bir maske görünümü yarattığım için tek taraflı bir çizgi oluşturuyorum. Benim böyle çok severek kullandığım çift taraflı bir fırçam var. Bir tarafı biraz daha kalın bir fırça, diğer tarafı bir tık daha ince fırçadan oluşuyor. Maskemizin çevresine gölge oluşturacağım. Yine siyah far kullanarak gölgelendirme işlemimi yapıyorum. Ve aynı zamanda biraz daha kirli bir görüntü oluşturmak istiyorum. Yine siyah farla devam ediyorum. Fırçamın ince kısmıyla gördüğünüz gibi bu kısımları, yani kenar kısımları hem belirginleştirmiş oluyorum hem gölgelendirmiş oluyorum. Dış kısımlara da biraz daha uyguluyorum ki o kirli görünüm daha iyi ortaya çıkıyor.
Buradaki işlemimiz yine çok farklı bir işlem daha yapmak istiyorum. O da zımbaların, yani maskedeki oluşan zımbaların daha efektif görünmesi ve daha belirgin görünmesi açısından bir beyaz eyeliner kullanabilirsiniz. Veya beyaz yüz boyasıyla aynı şekilde kullanılabilir. Ben eyeliner'ı deniyorum bu aşamada. Kenarlara yuvarlak çizerek bu şekilde biraz daha belirginleştirmiş olacağım. Evet, ince eyeliner fırçası ve siyah farımla yeniden devam ederek yine çevresini yuvarlakların bu şekilde hem gölgelendirmiş oluyorum hem de o kirli görünümü oluşturmuş oluyorum. Bu arada unutmadan uyguladığım tüm işlemleri bu yuvarlakların hepsine uyguluyoruz. Ben biraz hızlandırılmış olarak gösteriyorum sizlere ama hepsini tamamlıyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizleri çok çok sıkmadan biraz tabii hızlı görüntülerle devam etmek istediğim için bazı bölümleri hızlandırılmış olarak veriyorum. Bu aşamada da yine siyah gözün çevresine yine böyle biraz daha kalın olan fırçamla böyle çevresine bir çizgi oluşturarak hem gölgelendiriyorum hem de belirginleştirmiş oluyoruz. Maskenin yanında iki taraflı maskeyi tutan kemer kısmı var. Onları oluşturuyorum burada. Tabii yine önce taslak olarak oluşturacağım. Daha sonra iç kısmını boyayacağım. Burada yine siyah farı fırça yardımıyla burun kenarlarına, kenarlara, köşe bölgelere hem o kirli görünümü daha iyi yansıtmak için biraz dağıtarak devam ediyorum. Unutmadan maskenin kenarlarına da, yani tenimin göründüğü kısımları da biraz siyah farla dağıtarak devam ediyorum.
Evet, burada biraz yapay kan kullanacağım. Kan sıçramış efekti yaratacağım. Fırça yardımıyla fırçanın ucuyla hafif değdirerek uyguladıktan sonra parmağımla biraz dağıtıyorum. Bu şekilde düz kare bir fırçayla da aşağıya doğru çekerek çizikler de oluşturuyorum. Ve kaş kalemiyle kaşlarımı biraz daha düzeltiyorum ve koyulaştırıyorum. Göz makyajı yapmak istemedim. Daha doğal durması açısından rimel kullanarak biraz daha kirpiklerimi belirginleştirebilirim. Ve sevgili makyaj severler ve aynı zamanda da korku filmini sevenler, izleyenler. Makyajımı bu şekilde tamamlamış bulunuyorum. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.